Evet, bugün çok pis gaza geldik ve şöbiyet yapacağız ama bakalım şöbiyeti öyle yapmak kolay değil yani. Vallahi neyin gazına geldik biz de bilmiyoruz ama Allah utandırmasın, bakalım inşallah yapabileceğiz. İlk önce unu koyduk, bayağı böyle bolca un. İçine de göz kararı ortasını deldik.
Göz kararı bunlar tabii.
İçine de bir tane yumurta koyduk. Ne yapacağız şimdi? Başlayayım yoğurmaya.
Şimdi şöyle bir yoğuralım.
Ulan var ya.
Kenarlardan ortaya ite ite eli.
Elleri güzelce yıkadık. Öyle şey falan takmayın. Nedir o? Dalga malga. Dalga dalga.
Dalga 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 dalgalanıyor.
Evet, şimdi de bir çay bardağı süt. Vallahi doğru mu yapıyoruz yanlış mı bilmiyorum ama kameraman kardeşimiz doğru diyorsa doğrudur. Şöyle arasına döktürüverelim iyice. Akmadan.
Ve hemen
Hemen şöyle. Ne yapıyoruz ben de bilmiyorum ama. İnşallah doğru. Vallahi şunu var ya, şunu yaparsak var ya, yemin ediyorum efsane olacak ya. YouTube'da da kimsede de yok. Dur bakalım şu sütü birazcık daha koyalım. Ne yapıyoruz? Böyle bir tarif şekli var mı ya? Ondan sonra bakacağız. Bakacağız bu nasıl toparlayacak. <laughs> Masanın hale bak, Allah kahretmesin. İnşallah doğru yapıyoruzdur. Evet, şimdi sütü de dökmeden sağa sola toparladık. Vallahi ne yapıyoruz, ne hale soktuk, ne hallere geldik bilmiyorum ama inşallah bakalım doğru bir haldeyizdir. Şimdi bir çay bardağı sıvı yağını da döktük. Onu da yok yok ben hemen toparlayacağım orayı dökülmeden.
oraları da
Yapacağız. Bir tatlı kaşığı da hocam elma sirkesi koyduk. Bu arada sürekli unu koyuyoruz yani toparlasın diye. Böyle bayağı bir ıslaktı buralar. Gördüğünüz gibi toparladı sayılır. Daha da koymaya devam ederiz değil mi biraz sonra?
aldığı kadar.
Aldığı kadar un koymaya devam ediyoruz. Zaten malzemeleri alta yazacağım. Sıkıntı yok yani.
Kabartma tozunu da unutmayalım bu arada.
Kabartma tozu yarım paket. Yarım paket kabartma tozu koyacağız. Ondan sonra açacağız maçacağız. Üst üste o ona koyacak. O ona öyle üst üste koyacağız. O ona o ona.
Üçgen biçiminde birbirimize takacağız. Ben Haydar Bey'e takacağım. Haydar Bey Mehmet Bey'e takacak. Mehmet Bey bana takacak. Ve
Şimdi yarım paket kabartma tozunu da koyduktan sonra bu toparladı, bırakmadı kendine. Ondan sonra bunu böyle 10 eşit 9 eşit. Bu da şu şekilde şu anda tam baklavaya benziyor. 9'a böldük. 10'a bölmeniz gerekiyor. Siz 10'a bölün. Biz 9'a böldük. Fark etmez. Açacağız mı şimdi bunu? Açacağız.
Evet.
Nişastayla birlikte göstereceğiz zaten.
Kabartma tozu ekledik sadece.
Kabartma tozunu söyledim, yarım paket.
Ha.
Kabartma tozunu ekledikten sonra zaten toparladı. Fış fış hemen bu hale geldi. 9'a böldük falan filan. Evet, şimdi ilk önce elimizde bunları bir yuvarlayacağız. Nişastayı döktük şeye, böyle masanın üstüne. Önce bir elimizle bir şeklimizi verelim. Bu niye böyle oldu?
Yuvarla dedim ya sana.
Şöyle elimizle iyice bastıralım. Hocam.
Arkasına da.
Ondan sonra ne, bunları üst üste serelim gene. Onun yaptığı gibi yapmamıza gerek yok. Üst üste serelim. Değil mi?
Hı hı.
Ondan sonra şunu açacağız hepsini tek tek ince ince. Merdane yardımıyla, ay oklava yardımı biraz sonra, bu merdane yardımı. Bundan merdane ile önce bir açacağız. İncelteceğiz. Şu şekil kıvama getireceğiz. Üst üste koyacağız. Ondan sonra efendime söyleyeyim oklavayla tek tek üst üste hepsini yapacağız. Göstereceğim zaten. Böyle açıyoruz şimdi. İnce. Çok da aşırı da ince yapmayın. Çünkü biraz sonra da açacağız. Çok aşırı ince yapmayın. Heh. Aşırı ince. Bu arada nişasta döküyoruz tabii sürekli üstüne. Altına üstüne nişasta dökerek yapıyoruz. Aklınızda bulunsun. Aralarına da atacağız şöyle nişasta. Üst üste gelecek. Böyle nişastalı olacak hepsinin arası. Hocam şimdi bunu böyle üst üste yığarken nişastayı pıt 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 üstüne eliyoruz. Şöyle. Sen yay şimdi onu. Güzelce sana zahmet. Ondan sonra üstüne fık döşüyoruz. Daha sonra bunları oklavayla açacağız. Evet, şimdi işleri kameramana devrettiğimiz sırada kameraman kardeşimiz bunların 9'unu üst üste koydu ve üzerinden bir merdane yardımıyla lak diye geçiyor. Aralarına bak, hepsinin arasına dediğim gibi şey koyduk.
Nişasta yapışmaması.
Hepsinin arasına buğday nişastası koyduk. Güzelce açıyoruz. Daha sonra oklavayla açmaya devam edeceğiz. Bizi izlemeye devam edin. Kameraman kardeşimizin elleri o kadar kötü ki çekemem zaten dedi. Onun için sen bırak dedi, ben merdane yapayım dedi. Şimdi her bir katı tek tek alıp oklavaya saracağız. Sonrasına sonra bakacağız. O nişastayı niye koyduk biliyor musunuz sevgili dostlar? Bu alttakiler böyle üst üste koyacağız ya böyle. Yapışmasın diye birbirine. İkisi birbirine yapışmasın diye. Bak buradan rahatça çıkıp şu oklavaya rahatça dolansın diye döküyoruz şeyi, nişastayı. En alttaki ne olmuş lan? Bunun yarısı gitmiş. Nereye gitmiş lan bu?
Yumurtanın sarısı yere düştü yarısı.
Bu şekilde ondan sonra şöyle bir vaziyete geldi o.
Gerisi değil o şekilde.
Şimdi ne yapacağız? Bakalım. Şimdi kameraman kardeşimiz yorulduğu için işi tekrar alemin kralı, aşçıların bir numarası.
Arap Mustafa, alemin hızlı delikanlı.
Tekrar bunu açıyoruz. Böyle 2-3 tur açacağız. Bunu iyice bu hamuru yufka kıvamına getirene kadar o işlemi yapacağız. Şöyle bastırarak şey yapın ki iyice incelsin. İncelecek incelecek, arkası gözükecek gibi olacak aynı. Ondan sonra diğer işlemlere geçeceğiz. Yani 4-5 tur falan şunu iyice bir yufka kıvamına getirin. Kıvamını, son kıvamını göstereceğim inşallah. Olursa tabii, bilmiyorum yani yapabilecek miyiz. Olursa son kıvamını göstereceğim.
Bak olay bu. Tam yufka kıvamına gelecek. Bak arkası gözüküyor, gördünüz mü? İyice incelttik. Yani üst üste koyduk ya onları. Üst üste koyduk koyduk, çevirdik çevirdik çevirdik. Olay bu. Yani ip ince bir şey oldu böyle. Şimdi onlara tek tek üst üste koyup şekil vereceğiz. Şimdi biz bunu ayrıyetten yapıyoruz. Öyle ayrıyetten yaptığımıza bakmayın. Normalde 9 katı üst üste 9 kat 10 kat neyse işte onu 10 katı şey yapıyoruz. Şu anda farklı bir şey yapıyoruz. İnşallah doğru yapıyoruz. Neyse kafanız karışmasın. Siz 9 katı ilk bizim yaptığımız gibi üst üste saracaksınız. Böyle incelteceksiniz. Hem de daha kolay olacak, güzel olacak. İnce bak, inceliği görüyorsun değil mi? İncelik bu hocam. Bu devirde kim yapar lan böyle bir incelik? Kimse kimseye incelik yapmaz anasını satayım.
Ne kadar komik.
Evet,
Şoker.
bu iğrenç espriden sonra da hocam şey yapacağız. Şu yanlarını keseceğiz. Kare kare şekil vereceğiz falan filan. Devam edeceğiz. Bu arada sen tereyağını eritmiştin. Onu ne için erittik hocam?
1 çay bardağı kadar tereyağını.
Tamam.
Daha sonra bunlara şekil verip aralarına ceviz koyup şekil verdikten sonra tepsiye dizip üzerinden gezdireceğiz ya.
Tamam. Tamam. Şerbeti falan da yapacağız daha o sırada.
İki kat birleştirmişsin.
Daha var yani işte. Bu kolay bir şey değil bu. Bak ben sana söyleyeyim yani öyle. Diğerleri mesela diğer yaptığımız tarifler basit yazıyoruz. Basit tarif, basit tarif. Bu böyle her baba yiğidin harcı değil şimdi. Bu işin doğrusu. Öyle. Bak sağa sola bak, herkes öyle kolay alıyor yufkayı. Fık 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 ne oldu?
<laughs> İki kat birleştirmişsin.
Olur mu ya? İki kat değil o. İki kat değil o ya. İki kat mı o?
Evet.
O zaman o çok ince yapmışız onu. Helal olsun lan. Aa, baksana ne kadar ince, görüyor musunuz? Şey gibi hani böyle insan derisi kalkar ya, onun gibi.
Ay iğrençsin sen.
<laughs>
<laughs> Bir örneğe bak. İğrençlik devam ediyor.
Ah!
Ay Allah belanı.
Baksana ama ne kadar inceltmişiz, görüyorsun değil mi? Hocam bu devirde hangi böyle bana bir tane göster ya. Bana böyle inceltecek böyle bir yemeği, hamuru inceltecek kaç tane adam var ya. Anca Instagram'a fotoğraf atın ya. Başka bir bok bildiğiniz yok. Instagram'a fotoğraf akşama kadar. Artık tek başınıza kaldığınızda ananız babanız gittiğinde de sorarsın artık. Ne güzel fotoğraf çektin diye sorarsın gerçekten. Şuraya bak ya. Şöbiyet yapmadıktan sonra anana babana hayırlı evlat sayma kendini. Köpek.
Bu da bayağı küçük olmuş.
Şöbiyet.
Bu niye böyle?
Oo, çok güzel olmuş yalnız. En güzeli o oldu.
Mini boy.
O zaten biraz sonra etrafındakileri keseceğiz de tam o zaten bu kıvama gelecek. Baksana şuna, bakar mısın?
3 tane çıkar artık.
Allah'ını seversen ya. Hocam bu ne diyorsun buna ya? Bu ağır başarı olmuş ya bu bizim için. Ha? İlk denemede şoba yapıyoruz ya. Böyle bir şey var mı ya? Resmen iki katı.
İki katı ya.
İki katı. İki katı.
Evet, şimdi tencerenin bu dibini böyle iyice yağladıktan sonra dalgayı böyle yan kesip şöyle üstüne cevizi koyup birleştiriyoruz. Ondan sonra ne yapacağız?
Ondan sonra da üzerine bir çay bardağı erittiğimiz şeyi koyacağız.
Bu dalgayı margarin, tereyağı.
Tereyağı.
Bunu böyle yan yan kesiyor bu. Ondan sonra kare kare yapıp şöyle birleştirip üstüne margarini dökmece.
Daha sonra 140 derece fırında pembeleşene kadar, daha sonra da fırının kapağını açıp 180 derecede kızarana kadar
Heh. Tamam. Şerbeti ne zaman dökeceğiz?
şerbeti de soğuk şerbeti üstüne dökeceğiz soğuyunca.
Şöyle yerleştiriyor buraya.
Burada da şerbeti yaptık. Şerbet 4 su bardağı şekere 3,5 su bardağı su. Bunu da kaynattıktan sonra, soğuttuktan sonra çıktığında, yani kızardığında şöbiyetlerin hamuru üzerine dökeceğiz.
Şuna ne diyorsun peki bak.
Ne oldu?
Bunlar böyle ağızları açılıyor. Ağzı açılana bastıracaksınız.
Olsun.
Çok sıkıntı yok ama bunlar böyle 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 içine cevizleri dolduruyoruz bele bele. Kesiyoruz. Üçgen, üçgen, üçgen. Bakalım sığar mı diyoruz, hala bilmiyoruz. Sığdırmaya çalışacağız. Yapacağız.
1 çay bardağı kadar tereyağını erittik.
Tereyağını erittik. Üzerinde gezdiriyoruz.
Önce ısıtılmış 140 derecelik fırına ekleyeceğiz. Koyacağız bunu. Pembeleştikten sonra 180 dereceye alıp kapağını açarak pişirmeye devam edeceğiz. O aşamaları da göreceksiniz. Şerbeti de zaten daha demin söyledik. Şerbeti de bildiğiniz gibi yapıyorsunuz.
Kardeşimizi böyle üstleri kızarınca açtık kapağını. Kapağı açıkken bir 140 derecede zaten anlatmıştı onu. 5-10 dakika bu şekilde ısındı. 180 dereceye aldık. 140'tan 180'e çıkardık. Kapağını açtık. 5-10 dakika sonra tekrar kapatıp tekrardan 140'a çekiyoruz. Ondan sonra böyle olacak. Şerbeti dökeceğiz üstüne. Evet Kardo. Şimdi çıkardıktan sonra fırından tekrar kapattık falan filan kıvamına geldi. Görüyorsunuz tam şöbiyet kıvamı, baksana. Ne güzel bir görüntü. <laughs> Gerçekten. İyice kapatın, bastırın böyle hocam. Bizimkisi açık oldu. Siz iyice bastırın. Şimdi şerbeti de üstüne çıkartır çıkarmaz diye. Bu biraz ılık oluyor. Şerbeti soğuk oluyor. Ona göre. Şerbet soğuk, bu ılık. Ona göre şerbeti üzerine döküyoruz. Evet. İşte veziyet bu veziyet. Veziyet. Şöyle şık edene ortadan fışk edene. Fışk edene afiyet olsun ki.